Merhaba sevgili gençler, YKS'ye Doğru programında bugün sizlerle permütasyon konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz gelsin. Meral Hanım marketten bakliyat olarak fasulye, bezelye, nohut ve mercimek, tahıl olarak pirinç, buğday ve yulaf almıştır. Aldığı ürünleri aşağıdaki şekilde raflara yerleştirecektir. Buna göre bakliyatlar ve tahıllar farklı raflarda olacak şekilde kaç değişik yerleşim yapılabilir? Meral Hanım bakliyat olarak 4 çeşit, tahıl olarak da 3 çeşit farklı ürün almış. Bakliyatlar kendi arasında 4 faktöriyellik bir yerleşime sahip olacaktır. Tahıllar da kendi arasında 3 faktöriyellik bir yerleşime sahip olacaktır. Raflar birinci ve ikinci raflarda kendi içinde yer değiştirebileceğinden için 2 faktöriyellik bir değişim olacaktır. İşlemimizi yaptığımız zaman 4 faktöriyel 24, 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2 olacak ve bu sayıların çarpımı 288 olacak ve doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yeni sorumuz gelsin. Aşağıda disc jockey'in hazırladığı 4 yavaş ve 6 hareketli şarkıdan oluşan bir çalma listesi gösterilmiştir. Buna göre liste ilk 3 ve son 2 şarkı hareketli olmak koşulu ile kaç farklı şekilde oluşturulabilir diye sormuş sorumuz bize. 4 tane yavaş şarkımız var, 6 tane de hareketli şarkımız var. İlk 3 tanesinin hareketli olmasını istiyorum. Son 2 tanesinin de hareketli olmasını istiyorum. 5 tane şarkıyı ilk 3 ve son 2'ye kullandım. Toplamda benim 10 tane şarkım var. Araya da 5 tane şarkım kalacak. Şimdi ben bu işleme sondan da başlasak, baştan da başlasak herhangi bir değişiklik olmayacak. Ben sondan başlayacağım. Şimdi hareketlilerden 6 tane hareketliden 6 taneden herhangi bir tanesini son hanemize yazabiliriz. Bir tane hareketli parçayı kullandığımız için geriye kalan 5 hareketli parçamız kalacaktır. 5 tanesinden herhangi bir tanesini de buraya kullandığımız için geriye 4 hareketli parçamız kalacak. 4 taneden herhangi bir tanesini bu haneye kullanırsak hareketli olarak kalan 3 parçamız var. 3'ten herhangi bir tanesini yine buraya kullanabiliriz. 2 taneden hareketli parçadan 2 taneden bir tanesini de buraya kullanırız. Bizden toplam bütün durumu istiyor. Bunların çarpımı kadar benim durumum söz konusu. Arada da 5 tane yavaş ve hareketli parçalardan oluşan karışık bir grubum var. Bu 5 tane de kendi arasında 5 faktöriyellik bir yerleşime sahip olacak. Şimdi bizden seçeneklerimize baktığımız için bunların çarpımının direkt sonucunu istememiş de permütasyonlu şeklinde yazımını istemiş. O zaman hemen son haneye bakalım. 6 çarpı 5 olduğu için bunu ben permütasyon 6'nın ikilisi şeklinde yazabilirim. Çarpı 5 faktöriyelim var. 4 çarpı 3 çarpı 2'yi de permütasyon 4'ün üçlüsü şeklinde yazarım. O zaman ben bu işlemi düzenleyeyim, seçeneklerime uygun bir hale getirirsem permütasyon 6'nın ikilisi çarpı permütasyon 4'ün üçlüsü çarpı 5 faktöriyel olacaktır. Ve doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yeni sorumuz gelsin. Bir anne ve 4 çocuğu yan yana fotoğraf çekilecektir. Çocuklardan 2 tanesi tek yumurta ikizi olup tamamen aynı kıyafetli ve birebir aynı görüntüye sahiptirler. Buna göre annenin ortada olduğu kaç farklı fotoğraf çekilebilir? Elimizdeki kişilere baktığımız zaman anne artı 4 tane çocuğu var. Yalnız soru bize diyor ki anne mutlaka fotoğraf çekilirken ortada olacak. Annenin yerinin sabit olduğuna dikkat edelim. Annenin yerinde bir değişiklik yok. Bize verilen bir bilgi de bu çocuklardan iki tanesinin tek yumurta ikizi oldu ve birebir aynı görüntüye sahip olduğunu söylüyor. Bu da bize tekrarlı permütasyonu hatırlatacak. Demek ki değişim çocukların yerleri sayesinde olacak. 4 tane çocuğum var. Bu çocuklardan kendi arasında yer değişimi 4 faktöriyel olacaktır. Tekrarlı permütasyonun tanımı gereği tekrar eden sayıyı 2 kişi olduğu için 2 faktöriyellik bir azalım söz konusu olacaktır. Bölü 2 faktöriyel yazdık. 4 faktöriyel 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel yazalım. 2 faktöriyelleri sadeleştirirsek 4 çarpı 3 12 olacak ve 12 farklı fotoğraf çekilebileceğini buluruz ve doğru cevabımız B seçeneği olacak. Yeni sorumuz 2019 yılında çıkan TYT sınav sorusu. Sorumuz gelsin. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir doğal sayının en büyük rakamı ile en küçük rakamı arasındaki farka o sayının rakamsal genişliği denir. Buna göre rakamsal genişliği 8 olan kaç tane sayı vardır diye sormuş soru bize. En büyük sayı ile en küçük sayının rakamları farkı rakamsal genişliğini verdiğine göre hangi iki rakamın farkı 8 olur diye bakalım.
9 eksi 1 8'dir ve 8 eksi 0 8 olacaktır. Demek ki ben mutlaka 9 ve 1'i sayımın, 3 basamaklı sayımın içerisinde kullanacağım. Yani 9, 1, üçüncü kullanacağım sayıya A dersem 9, 1A olabilir. 1, 9A olabilir. A, 9, 1, A, 1, 9. A sayısını ortaya alalım. 1, 9, 9, A, 1 olacaktır. Toplam kaç tane oldu? 6 tane. Peki A yerine ne yazabiliriz? Önce ben kullandığım sayı kümesini bir yazayım. En küçük rakamım 1 olduğuna göre 1, 2, nokta nokta, en büyük rakamım 9. Toplam 9 tane. 1 ve 9'u kullandım çünkü bana da aynı zamanda diyor ki rakamları tekrarsız. O zaman A yerine yazabileceğim 7 tane sayım kalıyor. 6 çarpı A yerine yazabileceğim 7 tane sayı olduğuna göre 6 çarpı 7 42 tane durum söz konusuymuş. İkinci durumumuzu inceleyelim. 8 eksi 0 eşittir 8'di. Demek ki 8 ve 0 rakamlarını kullanacağım. Önce bunun kümesini yazalım. En küçük 0, 1, 2, en büyük 8 olacakmış. Kümemi 8, 0, üçüncü kullanacağım rakama B dersem bunların oluşturabileceği durumlara bakalım. 8, B, 0, B, 8, 0, B, 0, 8. Dikkat edin, 0 başa gelemeyecek. Bununla ilgili olabilecek 4 tane durumum var. Bir kere önce 4 çarpımı yazdım. Peki B yerine hangi rakamları yazabiliyorum? Rakamlarım yine tekrarsız olduğu için 0 ve 8'i yazamıyorum. Elimde kalan 7 tane rakamım var. 4 çarpı 7 eşittir 28. Buradan da 28 farklı durum elde ettim. Toplam durumum 42 artı 28'den 70 olacaktır. Ve doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Yeni sorumuz gelsin. Ecem ve Alp'in de aralarında bulunduğu 5 kişilik bir arkadaş grubu yan yana fotoğraf çekilecektir. Buna göre Ecem ile Alp'in arasında en az bir kişi olacak şekilde kaç farklı fotoğraf çekilebilirler? Şimdi öncelikle bakmamız gereken şey, benim elimde 5 tane farklı kişi var. 5 faktöriyellik genel bir dağılım söz konusu. Özel durum ne? Ecem ile Alp'in arasında mutlaka bir kişi yerleştirmek istiyorum. Ama ben ne yapacağım bu sefer? Genel durumdan Ecem ile Alp'in yan yana olma durumunu çıkarttığım zaman mutlaka Ecem ile Alp'in arasında mutlaka bir kişi oturacaktır. Şimdi Ecem ile Alp'i Ecem ile Alp'i sanki bir kişi gibi düşüneceğim. Çünkü bunlar hiç ayrılmayacak. Artı Ecem ve Alp'in dışında fotoğraf çekilecek 3 kişi daha var. Toplam 4 kişi oldu. Bu 4 kişi kendi arasında 4 faktöriyellik bir yer değiştirecektir. Ecem ile Alp de kendi içinde 2 faktöriyellik yer değiştirecektir. 5 faktöriyel 120, 4 faktöriyel 24 çarpı 2, 120 eksi 48'den cevabımız 72 olacaktır ve A seçeneği doğru seçeneğimizdir.